Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir ara sonra bir video çekeyim dedim. Bayağı bir zaman oldu. Bu konu başlığımda Megane kullanıcı deneyimleri diyeceğim. Arabayı e, iki buçuk yıldır tecrübe ediyorum. Araba hakkında, hani Megane hakkında size bu kadar süre, uzun süreli e, kullanımda nasıl bir izlenim sağladım, bundan bahsedeyim. Şimdi <clears throat> ben fazla da kullanmadığım için aracı çok da fazla aslında e, yormadım. Yormadığım için araba sıkıntısız, şu ana kadar herhangi bir sorun yaşatmadı. Şanzımanda olsun, ne bileyim hani yürüyen aksamında olsun, hani herhangi bir içeriye ses almak, bir takırtı pıtırtı olmadı. Bir arıza da çıkartmadı. Konforundan da bir şey kaybetmedi. Çünkü arabada kaç, on altı, on yedi, on altı binde mi, on beş o civarda. Ee, genel itibariyle memnunum. Geniş, ferah araba. Daha önce de bu aracı Egea'larla kıyaslamıştım. Ee, ama Egea'nın tabii üzerinde olduğunu söylemiştim. Bazı arkadaşlar Egea'nın hatta bundan daha iyi olduğunu bile iddia edenler rastladım yorumlarda. Tabii ki değil. Genel itibariyle memnunum. Almak isteyen arkadaşlara önerir miyim? Öneririm. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Önermiştim. Tekrar öneririm. Hani uzun zaman geçti aradan. Belki fikrim değişmiştir mi diyeceksiniz ama hayır, değişmedi. Öneririm. Yani, e, bu araç aileler için güzel, ideal bir araç. <clears throat> Bakımların fiyatlarına gelince ben biraz önce servise sormadım ama dışarıda bir servise sordum. Özel. Ne kadar olur diye. bir iki yüz, bir dört yüz arası dedi. yirmi bin bakımı için sordum. Ee, bunun iş biliyorsunuz yani rutin yağı, işte filtreleri, bunlar değişiyor. Çok da fazla bir değişen bir şey de yok. Servis muhtemelen iki buçuk ister herhalde. Sizin onun üzerine bir bin lira koyun yani. Rahat koyun. Belki de daha fazla ister. üç bile isteyebilir. Ee, bu yıl aracı muayeneye sokacağım. İlk defa muayeneye girecek. Sıfır almıştım. Üçüncü yılındayız. Aralık ayında, Aralık ayının sonuna doğru muayeneye götüreceğim aracı. Muayeneden çıktıktan sonra da girerken de bir video çekmeyi düşünüyorum.
Herhangi bir bakım yaptırmayı düşünmüyorum. Şu, şu bakımı yaptırdıktan sonra herhangi bir servise götürüp işte e, muayene için bir hazırlık düşünmüyorum. Çünkü aracın herhangi bir yerinde bir sıkıntı görmüyorum. Olacağını da zannetmiyorum. Sonuçta on beş on altı binde bir araç yani. Yorulmamış bir araç. E, yakıt tüketimine gelirsek arkadaşlar, araç yedi litre yakıyor. Tamam mı? yedi litre yakıyor. Ama sakin kullanımlarda, normal kullanımda, yani öyle arabayı yormadan, bağırtmadan, çağırtmadan arabayı, işte ben makas yapayım, şu bu yapayım, bağırtayım falan derseniz tabii ki bunu sekiz dokuzlara buldurursunuz. Onlara belki de buldurursunuz yani. Genel itibariyle böyle. İçerisi sessiz ama yüz yirmi yüz otuzdan sonra rüzgar seslerini almaya başlıyor. Bu da gayet normal. Her araçta olduğu gibi. Bunda da oluyor. <clears throat> Onun haricinde herhangi bir problem yok. Hani kafanıza takılan bir şey olursa da altta yorumlara yazın. Ben yine de bildiğimi söylerim size, cevaplarım. Arabanın şu anda sıfır fiyatı, bu araç bu arada otomatik bir üç D J, E D C şanzıman. Bu aracın sıfır fiyatı şu an altı yüz üç bin lira liste fiyatı. Tabi bayiye giderseniz bilmiyorum indirim yapar mı? Pek zannetmiyorum ama yapacağını zannetmiyorum. Ee, Eylül ayında hiç zam yapmadı Renault. Hiç zam yapmadı. Bir, bir lira dahi yapmadı. Bunun sebebi kurun sabit kalması. Yani Euro'nun Euro'nun özellikle, dolar demiyorum, Euro, Euro diyorum. Çünkü bu araçlar Avrupa'dan bize ithal oluyor. Euro fiyatı, Euro'nun hatta paritede düştüğü için, Euro dolar paritesinde gevşeme yarattığı için Euro, araçlarda herhangi bir zamlanma olmadı. Renault'da olmadı. Herhalde diğer araçlarda da olmadı diye düşünüyorum. Onları takip etmediğim için pek. Ee, ikinci elinde de beş yüz bin liradan aşağıya bu aracı bulamıyorsunuz. dört yüz seksen dört yüz yetmiş bin lira verenler var. Tabii pazarlıklarla ne olur bilemem. Daha aşağıya verir mi? Ama zannetmiyorum. Ee, sonuçta önümüzdeki ay, bu, bugün ayın otuzu, otuz Eylül. Önümüzdeki ayda muhtemelen ufak tefek zamlar olacaktır. Hele yılbaşından sonra şurada iki üç ay kaldı. Yeni yılla beraber zamların okkalı bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Çünkü asgari ücrete zamlar yapılacak. Asgari ücrete yapılacak zamlarla birlikte tabii ki araçlara da zam yapılacak. Çünkü bayilerin giderleri artacak. Eleman maliyeti artacak.
Ee, yılbaşıyla birlikte yine devlet tabii ki bazı şeylere zam yapacağı için sadece maaşlar değil, elektrik, su, doğalgaz olsun. Bu gibi harcamalar olacak bayilerin. Dolayısıyla bunlar da araçlara yansıyacak. Avrupa'da da enflasyon bu arada biliyorsunuz başladı. Avrupa'nın enflasyonu da e, bize gelecek. Hem enflasyonu ithal ediyoruz hem de kendimiz de yaşıyoruz. Biz çifte enflasyon yaşıyoruz. Daha yaşamadık, yaşayacağız. Tam yaşamadık yani Avrupa'nın enflasyonunu yaşamadık. Kendi enflasyonumuzu zaten iliklerimize kadar hissettik. Avrupa'nın enflasyonu da bize ufak ufak kendini hissettirecek. Çünkü Euro'da değer kaybetme eğilimi var. Euro biliyorsunuz paritede doların altına düştü. Hiç doların altında Euro görmemiştim ben bu yaşıma kadar. Euro'nun altına indiğini gördük. Ee, bir toparlıyor ama işte Avrupa'nın, Amerika'nın faiz arttırımlarıyla birlikte dolar dünyada çok güçlü, globalde çok güçlü. Bu yüzden Euro değer kaybetti dolara karşı ama tabii ki bize göre hala güçlü. Dolayısıyla bu yüzden Eylül ayında pek bir zam olmadı. Pek değil, hiç olmadı. <clears throat> Ekim ayıyla beraber Euro'da bir toparlanma, bir hafiften bir sıçrama bekliyorum. Bu sıçramayla birlikte Ekim-Kasım ayında tekrar araçlara bir zam en az böyle onar bin lira gibi düşünüyorum geleceğini öngörüyorum. E, tabii ki Ö T V indirim diye bir şey var şu an. E, bir dedikodu var. Ö T V indirim olacak diye. Olabilir mi? Olabilir. Seçime giden yolda her şeyin mübah olduğunu düşünüyorum. Yani hükümetin bunu da yapabileceğini düşünüyorum. Birçok alanda görüyorsunuz, takip ediyorsunuzdur. Çoğu şeyde hükümet adımlar atıyor, ekonomik adımlar atıyor. Konutlar olsun, işte üç bin altı yüz göstergeler olsun, işte e, taşeron işçiler olsun, E Y T olsun, bunları hayata geçirmeye çalışıyor. Bunları yapıyorsa herhalde Ö T V'de de en azından ben bir en kötü ihtimal bir matrah düzenlemesi bekliyorum. Matrah düzenlemesi bizim için çok yani yeterli olur mu? Pek zannetmiyorum. Zamın altında kaybolur gider o matrah düzenlemesi. Daha önceki düzenlemelerde de gördük. Düştü mü? Düşmedi. Bir şeyin düştüğü falan yok. Onun için <clears throat> köklü çözüm Ö T V'nin kaldırılması veya belli seviyeye indirilmesi. yüzde yetmiş alıyorsan yüzde yirmi al, otuz al, kırk al yani. yüzde yetmiş Ö T V ne? Bu zaten bir absürt bir şey.
Böyle bir şey bekliyorum ama hükümetin de devletin de şu anda elinde eli bayağı bir sıkıntıda maddi açıdan. Yapmayı da <laughs> pek düşünmüyor ama seçim uğruna ben yapacağını düşünüyorum. En azından bir düzenleme, matrah düzenlemesini yapabilir. Ö T V'den tabii ki vazgeçmez. Ondan hiç zannetmiyorum vazgeçeceğinden. Bakalım göreceğiz. Ben ee, şimdi bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer altta yazarsanız ne e, öğrenmek istiyorsunuz araç hakkında? Bu arabayı almak istiyor musunuz? Megane'ı, Renault Megane'ı almak istiyor musunuz? Almak isteyen arkadaşlar varsa yazsın, yardımcı olayım. Ee, daha fazla detaylı bilgi isterseniz yardımcı oluruz. Ama sonuçta burada da zaten anlattım. Birçok da video var zaten araç hakkında. Ama yine de kullanıcı olarak, gerçek kullanıcı olarak aracın size nasıl bir araç olduğunu az çok anlattım. Alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bir Volkswagen değil. Ama Volkswagen kadar da pahalı değil. Bunu da bilin. Böyle. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.